Flashdin.
2010 yılında bir düşüncemizle perakende sektöründe mutlaka olmalıyız düşüncesiyle 2011 yılında İstanbul'da Şalvarlı markasını satın alarak yola çıkmış durumdayız. Şalvarlı markasının amacı her zaman müşteri odaklı, müşteriye en hızlı, en hijyenik şartlarda kaliteli malı uygun fiyatlarla sunmak istemekteyiz. Böyle bir düşünceyle 2010 yılında yola çıktık perakende sektöründe. İnşallah ileriye dönük iyi olacak diye düşünce sahibiyiz şu an. Verilen hizmetlerimizde öncelikle fiyattan önce hijyenik şartlarda en kaliteli malı en makul fiyatlara satmak düşüncesindeyiz. Hızlı bir hizmet, müşterinin istediği şartlarda, istediği fiyatlarda en kaliteli malı sunmak hedefimizdeyiz. Şu anki düşüncelerimiz bunlar. Başarının sırrı öncelikle zaten hijyenik, kaliteli hizmet ve uygun fiyattan başlıyor. Şalvarlı markası gibi bir markanın her zaman hedefimizde olduğunu düşünüyorduk. Biz Kayseri'de Gözdet olarak toptan et üzerine faaliyet gösterirken 2011 yılında bu markayı satın alarak markanın vermiş olduğu hizmeti daha ileriye götürebilmek için Şalvarlı markası adı altında Kayseri'deki ürettiğimiz malları İstanbul'da en iyi şartlarda vatandaşımıza sunmak için hedefler çiziyoruz kendimize. Biliyorsunuz insan sağlığı için etin olmazsa olmazlardan birisi et. Ette şöyle bir sıkıntı var. Fazla tüketimden dolayı etle ilgili sağlık problemleri çıkabilir. Normal şartlarda tüketilen etin insan sağlığına hiçbir zararı yok. Kısaca ithalle ilgili de size bir konudan bahsedeyim. İthal et İslami şartlarda kesilerek ülkemize gelmekte. Normal yerli etten hiçbir farkı yok. Kalite noktasında farkı yok. Sadece zaman açısından normalde 24 saat süreyle yerli et tezgahlarımıza geliyor ama dışarıdan elde ettiğimiz, ithal ettiğimiz etler 5 gün bir süreçle tezgahlarımıza yerleşiyor ama mutfakta tadında hiçbir değişiklik yok.
Ona katılmıyorum yani o gibi bilgilere. Tabii ki mağazalarımızda %100 yerli satıyoruz ama ithal etinde hiçbir sıkıntısı olmadığı kanaatindeyim. Ürettiğimiz malları toptan halde satışa sunuyoruz. Kayseri başlangıcımız bu noktada çok başarılı. İlk beşlerdeyiz şu anda toptan üzerinde. Bunu Şalvarlı Et adı altında İstanbul halkına uygun fiyatlarda temin etmek istiyoruz. Yani bu ne demektir? Üretiminden tüketimine kadar tamamen ürün elimizde olduğu için, bu noktada iddialı olduğumuz için fiyatlarda, kalitede Şalvarlı adı altında da toptanı bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Eleman sayımızdan bahsedeyim. 4 mağazamız var İstanbul'da, perakende sektöründe Şalvarlı adı altında. 100 personel istihdam etmekte bizde. Personel alımlarında kasap elemanları için bu konuya vakıf insanları bir ön elemeden, 15 günlük süreçte bir ön elemeden geçirerek, vasıfsız olan elemanlarımızı eğiterek daha sonra bir alım gerçekleştiriyoruz. Konuya vakıf olup olmadığını merkez bulunan bir mağazamızda 15 gün eğittikten sonra bizim ürünlerimizde satış elemanı olarak uygun mu, uygun değil mi testinden sonra işlerimize başlangıç yapıyoruz. Ümraniye Anadolu yakasında Bağcılar şubemiz var. Beylikdüzü şubemiz olmak üzere 4 tane şalvarlı markamız var. Başka şalvarlı markası yok. Şalvarlı markası 10 şubeliydi ama biz 4 şubesi ve isim hakkını satın aldık bir yıl öncesinde. İnşallah hedefimiz İstanbul'da 100 şube ama bilinçli, düzgün adımlarla, kaliteli, hijyenik şartlarda olmak üzere acele etmeden zamana yayarak büyümek istiyoruz. Şöyle bir önerimiz var. Önlerine yapacakları iş için önce bir proje çizip bu konuya vakıf insanlarla görüşme sağlayıp konu hakkında güzel bir şekilde bilgi edinmelerini isterim. Daha sonra kendi fikirlerini, kendi bilgilerini ortaya sürerek küçük çaplı, büyük başlangıç vermeden küçük çaplı işlerinde eleman olarak, müdür olarak veyahut da bütçesi el veriyorsa küçük çaplı bir işletmede başlangıç vererek işe çok hakim bir şekilde anlayarak, tanıdıktan sonra büyümelerini tavsiye ederim. Genç girişimci ruhlara hep şunu tavsiye ederim. Hiçbir zaman yapacakları projeyi bir kişi, beş kişi tarafından eleştiri alsalar bile geriye çekme düşünceleri olmasın. Küçük çapta da olsa hayata geçirsinler ki olumlu olumsuz olduğunu görsünler. Fikir üzerinde kalmasın hiçbir zaman. Böyle bir yol çizmelerini isterim. En azından ülkemizde her konuya vakıf sanayiciler, tüccarlarımız mevcut. Bunların yanında 10 gün, 15 gün eğitim alsınlar. Eğitimden kastım okul bünyesi gibi değil. O iş üzerinde işte ne gibi tetkikler yapılabilir? İşte bunun başarısı nedir? Nasıl bir yerden yola çıkılmalı gibi fikir edinip ama küçük çaplı da olsa bir başlangıç versinler, körlenmesinler diye düşünürüm.
Flashdin.